Bak kardeş, şimdi beni iyi dinle. Az yürünmüş yollardan yürüyeceğiz şimdi seninle. Eğri oturup doğru konuşacağız. Çok görmüş, çok okumuş. Ama az gülmüş, az ağlamış, mürşidi aşkların tedrisatından geçeceğiz seninle. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Bak kardeş, kişi bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem de kendini. Dibini görmediğin suya dalmadığın gibi, emin olmadığın sevgiye de teslim etme kendini. Kim demiştir ki gözden ırak olan gönülden ırak olur diye? Sen onun gönlündeysen eğer, Yemen'de de olsan onun yanındasın. Eğer sen onun gönlünde değilsen, yanında olsan da Yemen'de sayılırsın. Şimdi sorarım sana kardeş, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi, yoksa anlatılmayıp yürekleşen mi? Aşk, topuklarından etine kadar işlemiş bir nasırdır. Ya canın acıya acıya adım atacaksın, ya da canını acıta acıta söküp atacaksın. Her iki yolda da tek bir gerçek olacak. Canın çok ama çok yanacak. Ve öğrenirsin bir gün kardeş, gerçeği öğrenirsin bir gün. Gerçeğin acı olduğunu, sonra dozunla acının yemeği olduğu kadar hayata da lezzet kattığını öğrenirsin. Aşkı, acıyı, aşkın acısını, hayatı, her canlının ölümü tatacağı ama sadece bazılarının gerçek aşkı tadacağını öğrenirsin. Üzülme kardeş, gül. Ey burnu kanasa hemen kadere küsüp yüzünü ekşiten. Gülden hiç ders almaz mısın? Bütün yaprakları tek tek yolsan, gül yine de gülmekten vazgeçmez. Sorsan şimdi kardeş, desen ki, gidenler ne zaman döner? Üzülme der Mevlana ve devam eder. Kaybettiğin her şey bir gün başka bir suretle geri döner. Üzülme der Mevlana ve devam eder. Kaybettiğin her şey bir gün başka suretle geri döner. Üzülme kardeş. Kaybettiğin her şey bir gün başka suretle sana geri döner. Üzülme, üzülme kardeş.